w w w nokta kim milyoner olmak ister nokta com. Ya hayatında ilk defa canlı görüyorsun. Yani insan bir şekilde böyle bir vay be falan diyor yani. Şimdi adam Allah var yakışıklı, uzun boylu postu falan. Zaten şöyle bakıyorsun yani şimdi adam kaç, bir doksan bir ya adamın boyu yani bayağı uzun. Hani şöyle diyeyim, ben oturuyorum sandalyeye, o sandalyeye oturmuyor. O ayağını yere koyuyor, sandalyeye yaslanıyor sadece. Hani öyle bir boyu var onun.
Üniversite yüz bir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bugünkü videomuzda ders yok. Dolayısıyla ne de yok, tasa da yok. Bugünkü videomuzda biraz da böyle size eğlenceli içerik üretmeye çalıştım. Yani şu süreçte hepiniz sürekli evdesiniz ve birçoğunuz bunalıyorsunuz. Hani sokağa çıkma yasağında olduğunu gözler önüne serersek bende de aynı durum geçerli maalesef. O yüzden evde gün boyu sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Biraz da böyle eğlenceli bir içerik üreterek sizleri eğlendirmeye amaçladım. Biraz olsun dersinizi, pardon kafanızı derslerinizden e, alıkoymaya amaçladım. Umarım böyle eğlenceli bir video olur. Ben bu internete para veriyorum demezsiniz inşallah. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden eğlenceli bir e, değil. Orada değil, oraya da gelmedik. Bu videonun ne, ne içerdiğinden hemen bahsediyorum. Bu videonun içeriği şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Şubat ayının başında Kim Milyoner Olmak İster'e çıkmıştım. Bilmeyenler varsa da artık biliyorlar. Ve o e, maceramdan, o serüvenimden bahsedeceğim bu videoda. Hani işte seçilme aşamaları nasıl oldu, nasıl başvurdum, işte nereden aklıma geldi, ondan sonrasında nasıl seçildim, mülakatlar falan filan, o süreçten bahsedeceğim. Bir de iki üç tane soru var. E, kendi seçtiğim, işte bana yarışmada çıkan sorular. Onları sizlerle beraber böyle değerlendirip eğlenceli zaman geçirmeyi düşünüyorum. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden bu eğlenceli videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, az önce de dediğim gibi e, Kim Milyoner Olmak İster'e katılmıştım. Yanlış duyma, yanlış duymadınız. Hemen bu serüvenin nasıl başladığından bahsedeyim. Bir gün böyle işte oturuyorduk televizyonun karşısında annemlerle beraber. Daha sonrasında Kim Milyoner Olmak İster e, izliyoruz. Ve hani ya tabii ben izlerken hep böyle şey deriz ya, klasik. Ya bunu mu bilemedin? Bu ne ya? Bu çok basit. Ben gelsem en az altmış bin alırım falan. Hani hep bu muhabbet dönüyordu. Ondan sonra e, bir gün otururken annem dedi neden sen de katılmıyorsun? İyiydi başvur işte, telefondan başvuruluyormuş dedi. Ondan sonra ben dedim anne oho bana sıra çıkana kadar yani hani e, çok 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 düşük bir ihtimal dedim onun çıkması. Ondan sonra annem de ne kaybedeceksin dedi. Yani haklı yani, evet ben biraz mantıksız konuşmuşum orada. Haklı, hiçbir şey kaybetmezdim. Ben de başvurdum ki iyi ki başvurmuşum. Ve şöyle bir olay var arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. Gerçekten seçilme olasılığı çok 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 düşükmüş maalesef. Biz bunu yarışmadan önce öğrendik. Sanırım böyle bir dört milyon kişi de yüz kişi falan seçiyorlar sanırım. Bayağı bir düşük oran. Neyse oraya geçelim. Dediğim gibi başvurdum televizyonu izlerken işte e, telefondan hemen. Ama hani böyle yani hiç böyle seçeceğimi falan düşünmüyorum. O arada da hazırlıktayım. İlk dönemdeyim işte, Bilkent'teyken hazırlıkta. Sonra işte iki hafta sonra bir telefon İstanbul'dan. Konuşuyorum, aa merhaba falan. İstanbul'dan arıyoruz. Nereden? Kim Milyoner Olmak İster'den. Ben bir böyle tabii şoklardayım, şaşırdım. Allah Allah falan, hani seçmiyordunuz. Ondan sonra ee, işte meğer herkes çağırıyorlarmış zaten. O bana özel bir şey değilmiş. İlk mülakatta her, e, ilk mülakatta herkesi çağırıyorlarmış. Zaten onların ceplerinden bir para çıkmıyor ilk mülakatta. Hani gidiş geliş yol parası falan tamamen size ait. Neyse.
Ondan sonra ben de böyle mutlu mutlu İstanbul'a gidiyorum. Gittim İstanbul'a. Ee, ben de sanıyorum ki hani bu mülakatı zaten bir kere mülakat olur. Sonra beni hani seç, seçerlerse e, girerim, seçmezlerse girmem. Hani yüzde elli şansım var gibi düşünüyorum böyle. Umutluyum falan. Sonra gittim arkadaşlar İstanbul'a. Ee, şöyleydi plan program. Gece on ikide otobüse bindim. Sabah altı buçukta İstanbul'a geldim. Sonra aynı gün, yani bir sonraki gün gece on bir buçukta e, yani mülakata girdiğimle aynı gün gece on bir buçukta otobüse tekrar binip Ankara'ya sabah altıda geldim. Daha sonrasında sabah on bir buçukta da, yani öğlen on bir buçukta da Bilkent'te hazırlık dersim vardı İngilizce. Ona geldim. Yani böyle yoğun bir programdı. Peki bunun karşılığında ne aldınız diye sorarsanız aldığım tek şey iki dakikalık konuşmaydı. Yani toplamda sadece iki dakika konuşmaya tenezzül ettiler. O biraz çok şaşırtıcıydı. Yani ben oradan hani İstanbul'dan pardon Ankara'dan İstanbul'a kadar gelmişim ve mülakat sadece iki dakika sürdü. Belki iki dakika bile değil. Ama tabii onların açısından bakınca da hani onları da yadırgamamak lazım. Çünkü sonuçta oraya milyonlarca kişi başvuruyor. Her birine onar on beşer dakika ayırsalar yani onlar da yetiştiremezler bu işi. O yüzden herkese iki dakika ayırıyorlar. Ve sordukları soru da şuydu. Çok basit bir soru. Kendinden biraz bahseder misin? Ben işte orada demiştim biraz YouTube'la ilgileniyorum. Ondan sonra e, işte Türkiye'de şöyle bir derece yaptım sınavda. Ondan sonra Bilkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde okuyorum falan. İşte cart curt sayıyorsun böyle kendi e, niteliklerini falan, vasıflarını. Ondan sonra kadın orada not ediyordu. Sonra bitti. Biz sizi arayacağız eğer bir dönüş olursa. Bir ay içinde aranmazsanız da işte e, bilin ki hani seçilmediniz diyor nazik bir şekilde. Ben de iyi peki tamam dedim ama tabii çıkarken de böyle içimden resmen sövüyorum. Arkadaş beni üç dakika iki dakika için mi Ankara'dan buraya çağırdınız? Ben buraya işte dört yüz elli kilometre gittim, dört yüz elli kilometre geldim, dört yüz elli kilometre gideceğim falan. Hani böyle işte bir gün boyunca e, iki kere yolculuk yapacağım falan filan. Neyse tabii onların pek umurunda olmuyor bu süreç. Daha sonrasında ben geldim İstanbul'a, pardon Ankara'ya geldim. Ee, ama hani çok da ümitli değilim ya. Çünkü hani böyle kesin bir şey de demiyorlar seçildi seçilmedi diye. Neyse işte ertesi gün derse girdim falan, aynı rutine geri döndük. Sonra iki hafta daha geçti. Sonra beni aradılar ama bilin bakalım benim neyim yoktu. Benim devamsızlık hakkım yoktu. Beni aradılar, dediler ki ikinci mülakata bekliyoruz. Zaten ben e, ikinci mülakata çağrılınca ilk şoku yaşadım. Çünkü hiç beklemiyordum gerçekten. Daha sonrasında e, bana ikinci şok da neydi? Devamsızlık hakkımdı. Bilkent sağ olsun devamsızlık hakkını çok çok kısıtlı veriyor. Ve devamsızlık hakkını aşarsanız da burslarda falan büyük sıkıntılar oluşuyor. O yüzden hani burslu bir öğrenciyseniz aşmamanız gerekiyor yani kısaca. Ve e, tabii ben de bundan haberdar olduğum için bir de seçildiğimi de e, yani ikinci mülakata çağrıldığımı da duyduğum an böyle başımdan kaynar sular resmen döküldü arkadaşlar. Neyse ondan sonra ne yapacağız ne edeceğiz? Sonra benim aklıma ilk başta gelmemişti. Sonra ben geri aradım İstanbul'u. Zaten ulaşmak da bayağı uzun sürdü. Sonra en son bana ben şey dedim. Ya benim böyle böyle bir sıkıntım var. Devamsızlık sıkıntım. İşte hani öyle kafama göre İstanbul'a gelip gidemiyorum da iki hafta sonra yeni bir kura geçiyordum İngilizce'de. İki hafta sonra devamsızlığım sıfırlanıyor. O zaman gelsem olur mu dedim. Onlar da sağ olsunlar e, olur dediler yani.
Ben o kadar yoğunluğun arasında kabul edeceklerini pek düşünmemiştim. Yani gelmiyorsan gelme. Başka yarışmacı gelir yani. Yarışmacı mı yok sonuçta. Sağ olsunlar onlar kabul ettiler. Ondan sonra ben iki hafta sonra tekrar İstanbul'a gittim. Ama bu sefer mülakat böyle ciddileşti. Yani artık hani ben şöyle falan oturuyorum. İşte böyle takım elbiseli insanlar geldi içeri. Ee, üç kişiler. Eskiden bir kişiydiler. Bir kişiydiler. Üç kişi oldular. Üç kişi oldular bir anda arkadaşlar. Ondan sonra e, birisi zaten yönetmen. Yani şeyin direkt hani programın yapımcısı birisi. Diğerleri de sanırım yönetmen falan. Tam bir bilgim yok o konuda. Ama ellerinde kağıtlar, benim hakkımda böyle zaten benim biyografim onların önlerinde gibi. Ellerinde her türlü bilgi var. İlk e, mülakatta kadının not ettikleri her şeyi on, e, onlara vermiş kadın. E, şimdi onlar da ona göre soru soruyor. Mesela bana şey diyor işte, e, YouTube'la uğraşıyormuşsun, ne gibi içerikler üretiyorsun. Ondan sonra Türkiye derecesi yapmışsın. İşte e, kaç yanlışın vardı, nasıl başardın falan filan. Ondan sonra biraz genel olarak ailevi bilgilerden falan hmm, bahsediyoruz az da olsa. Ama hani ya orada yapımcı e, ya bana sürekli şey diyor böyle. Ben mesela konuşuyorum. Zaten ben konuşmayı çok seviyorum. Fark etmişsinizdir. Hep bana böyle şey diyordu. Tamam yeter bu kadar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Tamam yeter. Hani bu kadar cevap yeter. Tamam geçtik. Tamam anladım falan. Hep böyle beni sürekli bölüyordu. Ee, ondan sonrasında ben de çıktım ama zaten hani ikinci kez geldiğimde pişman olduğum gibi. İlk mülakattan çıkınca da pişman olmuştum. Bundan sonra da pişman oldum ama bundan daha fazla pişman oldum. Çünkü ya e, öyle bir konuşuyorken yapımcı, ben seçeceğimi hiç beklemiyorum. Yani diyorum ki Atakan bu sefer elendin, hatta adam seni gördüğü için seni seçen kadına küfürler etmeye başladı falan. Ben öyle düşünüyorum yani. Çünkü öyle konuşuyor. Ben zaten çıktım hemen annemi aradım. Anne seçilmedim ben, haberin olsun. Ben işte biraz İstanbul'da gezip akşam geleceğim tekrar Ankara'ya aynı şekilde falan. Neyse ondan sonra ben Ankara'ya geldim. Yine aynı şekilde Bilkent serüvenimize aynı rutinde devam ediyoruz. Bir hafta sonra tekrar bir telefon. Atakan Bey merhaba, kim milyoner olmak isterden arıyoruz. Telefon pazartesi günü ettiler. Perşembe günü yarışıyorsunuz. Şimdi ben şöyle kaldım. Ne? Bu perşembe mi yarışıyorum dedim. Ondan sonra hani içimde böyle bir sevinç var. Bir mutluluk var ama bir taraftan da böyle bir şaşkınlık. Beni seçtiniz mi? Yoksa bu bir şaka mı hani? Önce onu sorguladım. Sonra kadın böyle benim şaşırdım anladı. Evet evet bu çarşamba, pardon. Evet evet bu perşembe yarışıyorsunuz dedi. Ondan sonra ben de aa çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim falan. Hani kadına teşekkür ederim artık. Ne diyeceğimi şaşırdım. Neyse görüşmek üzere o zaman perşembe günü dedim. Telefonu kapattım. Hemen o mutlulukta geri annemi aradım. Anne seçmişler beni falan. Ondan sonra arkadaşlar aradım. Beyler seçilmişim. Haberiniz olsun. Ondan sonra e, işte e, perşembe günü tekrar çarşamba günü gece gittik. Bir gece bizi orada ağırladılar otelde sağ olsunlar. Güzeldi misafirperverlikleri. Çarşamba günü gece gittik. Perşembe günü yarışacağız falan.
Böyle sahneye çıktık ama sahne hiç benim beklediğim gibi değil. Hani televizyonda böyle görüyorsunuz ya kocaman. Sahne aslında yani nasıl bir kamera kullanıyorlarsa onun böyle çok daha küçük hali. Ya ben hiç o kadar büyük, pardon o kadar küçük olacağını hiç tahmin etmemiştim. Çünkü televizyonda gerçekten büyük duruyor yani. Ondan sonra ama e, Kenan İmirzalıoğlu'yla bizi asla görüştürmüyorlar zaten şeyden önce, yarışmadan önce. Yani sen o koltuğa otururken görüyorsun adamı ilk defa. Ondan önce prova falan alınmıyor. Her şey böyle şey e, anlık gelişiyor. Çok doğal bir ortam. Ondan sonra bana zaten orada girmeden önce yapılmış şey dedi. Hani sallayabildiğiniz kadar sallayın ya. Eğer bir sıkıntı olursa biz zaten oraları keseriz dedi. Yani kesiyorlar. Yani mesela ben Perşembe günü yarışmıştım ama pazartesi günü yayınlanmıştı. Öyle bir arada fark oluyor. Canlı olmadığı için, yeni bölüm olduğu için. Sonra ben işte e, gittim. E, pro, ben sanırım beş kişi yarıştık biz o gün. Üçüncü sıradaydım ben. Tam ortadaydım. Benden önce iki kişi yarıştı. Ben de böyle rahatlatıyorum kendimi. İşte müzik falan söylüyorum sahne arkasında. Sonra sahneye bir çıktım zaten. Bir böyle bir anda heyecan kapladı. Ben de o anda işte böyle kendimi rahatlatmak için şarkı söylüyorum. İşte Sivas'ın yollarına falan. Böyle şarkılar söylüyorum kendimi içim, içi, içimi rahatlatmak için. Çünkü o stresi bir şekilde atmanız gerekiyor yani. Hani orada tedirginliğinizin belli olmaması gerekiyor ekranda. Neyse ondan sonra ben çıktım ekrana. E, şeyin önüne, e, ne, sahneye çıktım. Baktım böyle Kenan İmirzalıoğlu ama hani ya hayatında ilk defa canlı görüyorsun. Yani insan bir şekilde böyle bir vay be falan diyor yani. Şimdi adam Allah var yakışıklı, uzun boylu postu falan. Zaten şöyle bakıyorsun yani şimdi adam kaç? bir doksan bir ya adamın boyu yani bayağı uzun. Hani şöyle diyeyim, ben oturuyorum sandalyeye, o sandalyeye oturmuyor. O ayağını yere koyuyor, sandalyeye yaslanıyor sadece. Hani öyle bir boyu var onun. Ondan sonra böyle bir iki dakika muhabbet edince, ama çok samimi bir insan zaten. Bir iki dakika muhabbet edince böyle açılıyorsun. Stresin falan kaçıyor. Sonra işte sorulara başladık. Mülakat süreci bu şekildeydi. Şimdi sorulara geçelim. Ben soruları maalesef telif yediğimiz için onu denedim ama YouTube telif atıyor bize. O yüzden soruları fotoğraf olarak paylaşacağım sizlerle. Yani şey olarak payla-, video olarak paylaşamıyorum. Çok üzgünüm. Bunu iki kere denedim. Günlerdir deniyorum ama olmadı. Şimdi birkaç tane soru. Ha bu arada ne kadar ücret, ne kadar para aldım onu da hemen söyleyeyim. Ee, hedefim yedi bin beş yüzdü arkadaşlar zaten. O yüzden az almışsın falan senden daha çok beklerdik demeyin hiç. Benim de moralimi bozmayın. Hedefim yedi bin beş yüzdü. otuz bin lira aldım. altmış bin liralık soruyu gördüm. Yapamadığım için geri çekildim ve jokerlerin de hepsini kullandım. Yani gönlüm vicdanım rahat. Şükür namazı kılacak kadar para aldığımı düşünüyorum. Ondan sonra şimdi geçelim hemen böyle sizlere göstermek istediğim birkaç soru. İsterseniz uzun versiyonu da ben, e, açıklamaya bırakırım. Oradan uzun versiyonu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu soruda ilk böyle size göstermek istediğim soru yapamadım abi ben bu soruyu nasıl yapayım? Diyor ki bilardo salonlarında hangisini çekmenin yasak olduğunu söyleyen bir uyarı bulunur. Şimdi ben bunu nereden bileceğim? Yani hayatımda hiç bilardo oynamadım. Ee, böyle olunca da tabii şöyle diyeyim. Şimdi basit bir soru büyük ihtimal. Çünkü sanırım üç bin liralık soruydu. Ama hayatında hiç futbol oynamayan ya da futbola bilgisi olmayan insana futbol takımları kaç kişiden oluşur desen on bir kişi diyemez. Anladın mı? O yüzden hani basit bir soru olsa bile hiç oynamadım. Yani arkadaşlar falan sürekli çağırıyordu. Ama ya bir şekilde böyle Denk gelmedi falan. Aslında ilgimi de çekiyor böyle garip ya. Çünkü düşünsene topu vuruyorsun. Oradan sekiyor, çarpıyor, gidiyor falan. İlginç bir oyun aslında. İlginç bir spor. Ve ya ben sporla da çok ilgiliyimdir. Mesela ben işte dört beş yaşlarında iki üç yıl jimnastiğe gittim. Sonra yüzmede lisansım vardı. Futbolda U on yedi oynadım. Basketbol falan. Ya bayağı böyle spor kariyerim var aslında benim. Ama bilardo ile hiç uğraşmadım. Sonra bu fotoğrafta da, ay bu fotoğraf, bu soruda da ya ben dedim acaba bu fotoğraf mı? Şimdi fotoğraf çekmek yasak. Hani müzelerde falan yasak oluyor ya. Ama şimdi düşününce çok saçma geliyor. Yani bayağı saçma. Niye yasak olsun ki? Sürme fotokopi olmaz abi zaten, fotokopi ne? Pike ya da sürme o zaman. İşte ama ya sürme de tamam, kadınların böyle sürdüğü olur da ya ama onun dışında da şimdi sürme diye bir terim vardır belki bilardoda. Öyle sallamayın. Oradan salladığınızı duydum ben. Öyle sallamayın. Öyle olmuyor işte. Öyle stres yapıyorsunuz. Bunu şeye sordum ben. Seyirciye sordum. Zaten seyirci jokerini en başlarda kullanmak gerekiyor. Yoksa ilerleyen sorularda seyirciler bölünüyor. Hep yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz diye üç şık arasında kalıyorsun. Hiçbir işe yaramıyor. O yüzden iyi ki kullanmışım. Gönlüm rahat. Bu soru, buna ben bunu yaptım bu arada. Doğru yaptım. Bunu herkes şey dedi bana, nasıl yaptın ya bunu falan. Ya şimdi burada diyor ki canlı, parlak, koyu pembe renk diyor, tamam mı? Ne var işte? Füme olmaz zaten. Fuşya, ekru, indigo, tamam mı? Üçe indiriyorsun bir kere. Ben ekru ile indigo hiç bilmiyorum. A şıkkını görünce ben fuşya'ya kesin fuşya dedim. B bir geldi ekru, D bir geldi indigo. Ekru böyle ten rengi gibi bir şeymiş sanırım. Indigo da mavinin bir tonuymuş ama hiç bilmiyorum ben. O yüzden bu soruda hiç ama hiç emin değildim. Sonrasında da işte biraz böyle e, kendime güvendim, lan bu fuşyadır dedim. Zaten hani riske atayım dedim. Ekru ile indigo'yu da hiç hayatımda duymadım dedim. Biraz riske attım. E, fuşya aslında yani biliyordum ama azıcık bir risk oldu diğer şıkları görünce, bir tedirginliğim vardı. Yine de ben buna fuşya dedim. Bu doğru çıktı. Bunda sorun yok zaten. Bu soru ya benim aslında türkülerle aram çok iyidir. Yani ben var ya az önce dedim ya, sahneye çıkarken bile Sivas'ın yollarına falan söyledim. Yani cidden böyle türküler çünkü duygusal oluyor ya. Ben çok seviyorum öyle duygusal müzikleri. Yani insanın içine işleyen müzikleri. Ve hani e, türkülerle dediğim gibi çok dinlerim. Sık sık dinlerim. Ama bu türküyü duymamıştım hiç. Yani bu tarz bir türkü dinlemiyorum zaten. Daha sonra dinledim. Benim dinlediklerim biraz daha böyle daha duygusal oluyor. Bu çok öyle, bu biraz daha eğlenceli ya böyle hani eğlenelim, kopalım türküsü. Ondan sonra şimdi bu soruyu şeye sordum ben. Ee, telefon jokerime sordum. Ya abi bir de burada şöyle pot kırdım ya. Bunun cevabı şeymiş, Mersin'miş. Mersin'de de Silifke'nin ilçesinin yoğurdu meşhurmuş. Yani Silifke'nin yoğurduymuş aslında türkünün devamı. Şimdi Mersin'i bildim ya, Kenan Bey şey diyor bana. Tamam Atakan hani ili bildin, ilçe neydi diyor. Benim de Mersin'de Anamur'a biz bir kere tatil etmiştik. Ben de dedim Anamur yoğurdum. Böyle bir düşündüm, Anamur yoğurdu. O kulağa da güzel geliyor. Dedim Anamur yoğurdudur herhalde dedim. Sonra o da yok bilemedim <laughs> dedi. Silifke yoğurduymuş. Orada ikinci kez zaten şey olduk. Ee, soruyu aynı soruyu iki kere yanlış yaptık yani. Ama o sağ olsun orada bizi böyle bir linçlemedi yani. Hani linçleme imkanı var çünkü hani der yani ilçeyi de tutturamadın. Anamur yoğurdu ne, Anamur nereden çıktı falan da diyebilirdi. Orada bir sıkıntı olmadı Allah'tan. Dediğim gibi çok tatlı bir insan gerçekten kendisi.
Şimdi son olarak e, elendiğim soruyu koydum. Yani bu soruyu e, Ramazan Ramazan Allah kahretsin demek istemiyorum ama yani bu tarz bir şeyler olabilir. Yani bu nasıl soru abi? Biz bunu ele, elenelim diye mi koymuşlar? Anlamadım ki hangi ifade yanlış duruyor. Bir kere sorunun soru kökünde mi emniyet yok? Şey mi? T Y T mi çözüyoruz yani? Bu ne? Anlamadım ki. Böyle bir şey olamaz yani. Sonra kedilerin insanlara alerjisi olabilir diyor falan. Benim bundan hiçbir alakalı bilgim yok zaten. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Bir de bu soruya yorum yapmışlar altında var ya. Onlara da delirdim. Biri bir şey demiş mesela. A, B, D şıkları olasılık içeriyor demiş. Ama neymiş? C şıkkı olasılık içermiyormuş. Kesinlik içeriyormuş. O yüzden e, kesinlik içerenlerin doğruluğu yanlışlığı hakkında konuşulabilirmiş ama olasılıkların doğruluğu yanlışlığı hakkında konuşulamazmış falan. O yüzden cevap C'ymiş. Mantık sorusuymuş. Bilgi sorusu değilmiş. Abi öyle bir dünya yok bence. Yani ne garip saçma. Mesela ha, gözlük. Tamam, bu benim gözlüğüm. Gözlük uçabilir diyorum. Olasılık içeriyor. Gözlük uçabiliyor mu abi kendi başına? Uçamıyor. Olasılıklar da yanlış olabilir. Yani sonuçta bir olasılığın olma, ola-, olma ihtimali sıfırsa o olasılık yanlıştır gibi. Yani saçma bir yaklaşımdı o. O yüzden pek aldırış etmedim o tarz yorumlara. Ya bu soruyu da yapamazdım. O yüzden işte otuz bin lira almak e, da güzeldi. altmış binden on beş bine düşmeyi istemedim. Bu altmış binlik soruydu. O yüzden bu soruda çekildim dediğim gibi. Ama gayet güzel bir tecrübe oldu ya benim için. Hani e, ya çok eğlenceliydi. Bir kere benim elimde kayıtları var örneğin. Ha ben otuz yıl sonra bile işte herhangi bir ortamda böyle eğlence olsun diye, aa bakın ben de böyle katılmıştım falan, hadi izleyelim eğlencesine. Çocuğun olursa, torunun olursa ona gösterirsin falan. Hani elinde bir kayıt var, gayet güzel. Sonra böyle eğlenceli anlar e, var. Kenan İmirzalıoğlu ile tanışıyorsun. Orada farklı farklı insanlarla tanışıp arkadaşlık edinebiliyorsun falan. Gayet güzel ortam arkadaşlar. O yüzden hiç uzatmadan diyorum ki hemen A T V'nin de reklamını geçelim. A T V Kim Milyoner Olmak İster'e katılmak istiyorsanız w w w nokta kim milyoner olmak ister nokta com adresine gidip e, e, ne yapabilirsiniz oradan? Başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bence güzel yani, üniversitede falan başvuru yaparsanız çıkma ihtimali olur belki. En azından İstanbul'a gidip görürsünüz falan. İstanbul'da değilsiniz. Yani güzel bir tecrübe oluyor işte. Bu şekilde ben de bunu anlatmak istedim videoda. Dedim hem böyle bir kafanız açılsın. Farklı bir hikaye duyun. Hem de bence eğlenceli ya böyle soruları falan görmek. Şimdi belki aşağı bıraktığım linkten de açıklamadan da benim yarışmamdaki tüm soruları izlersiniz video halinde falan. Eğlenceli dakikalar olabilir arkadaşlar sizler için deyip bu videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.